Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP'de anlık sert bir düşüş gördük. 69-66 sent seviyelerinden yaklaşık şöyle bakalım 67-68 sent seviyelerine kadar düşüş geldi. Sebebini açıkçası tam anlayamadım. Anlık bir düşüş geldi. Sonrasında bir toparlama gördük. Grafik aşamasında zaten inceleyeceğiz. Ama herhangi bir haber yok, herhangi bir olumsuzluk yok. Sadece sert bir tepki geldi. Olabilir. Detayları birazdan inceleyeceğiz. Fiyata baktığımızda son 24 saatte %0.49'luk düşüş görüyoruz. Hacmine baktığımızda ise %0.71'lik yine burada da düşüş söz konusu. 2 milyar 153 milyon dolar seviyelerinde şu anda XRP'nin hacmi arkadaşlar. Çok büyük bir değişiklik yok. Ne fiyat bazlı ne de hacim bazlı son 24 saatte aşırı bir değişiklik yok. Grafiğe geçecek olursak grafikte biliyorsunuz kendisini yavaş yavaş sıkıştırmaya başladı. Şurada 70 sent seviyeleri ortalama olarak 69 sent, 70 sent seviyeleri bizler için kritik noktalar. Mor çizgilerimizi görüyorsunuz. Morlar bizler için biraz daha önemli noktalar. Şöyle baktığımızda şu anda neler gerçekleşmiş? Geçtiğimiz saat itibariyle çok sert bir iğne attığını görüyorsunuz. Şunu hemen ölçelim. Yaklaşık %5'lik bir iğne atmış aşağıya doğru ve tabii ki sonrasında bir tepki görmüş ve bu tepki daha öncesinde kırmış olduğumuz yükselen trendin destek noktası. Burayı şimdi tekrardan bir test etti. Bakalım hem hareketli ortalama MA50 hem de o yükselen trendin üst noktası güçlü bir destek noktası ve direnç noktası haline gelmiş durumda. Burada bizler için önemli noktalardan ilki 68-70 sent seviyeleri. Şöyle görüyorsunuz 0,6870 dolar ve bir altında da 68-32 dolar seviyeleri. Bu noktalara dikkat etmemiz lazım. Şimdi buranın altına kırabilir mi? Çok sert bir iğne atmış. Belki tekrar bir deneme gelebilir ama bu denemeyle birlikte ilk olarak yine 67-39 seviyelerinden, yani bu noktalardan bir tepki gelebilir. Bu da daha öncesinde yine denediğimiz buraları bizlere işaret ediyor. Aynı şekilde burada bir deneme gelmiş. Bu seviyelere belki bir deneme gelebilir dediğim gibi, eğer bu yükselen trendin üst bandını kırarsa aşağı yönlü bu seviyeleri görebiliriz. 67 sent seviyelerine çekilmeler görebiliriz. Buradan tepki de yukarı ivmeli olursa, yani buradan şimdi burayı deniyor.
İkinci saat tekrardan burayı deneyip yine bir şey elde edemezse, burayı kıramazsa muhtemelen birkaç saat sonrasında yeniden 70 sent seviyelerine denemeler gelebilir. Bunu da yine birlikte göreceğiz arkadaşlar. XRP'de grafik aşamasında birazcık fiyatın sıkışmış olduğunu görüyorsunuz. Sürekli olarak bu bantlarda gitgide daralan bir şekilde ilerleyiş görüyoruz ve burada da artık bir yerde aşağı yönlü patlamasını gerçekleştirdi. Çünkü çok düz bir şekilde ilerledi. 1, 2 ve 3. 4. denemede evet yukarıya çıkmış ama sonrasında yine orayı da bir yukarısını da kıramayınca aşağı inmesi gerçekleşmiş. Bakalım ilerleyen saatlerde dediğim gibi aşağı yönlü kırılım gerçekleşmezse 69-70 sent seviyelerine yeniden yükselebileceğini düşünüyorum. Aşağı kırılımda da bizlere ilk olarak 67 sent seviyeleri ve sonrasında da 66 sent seviyeleri güçlü destek noktaları olarak bekliyor. Haberimize geçecek olursak Investing.com'un haberi arkadaşlar. Rocket Fuel küresel fiyat işlemlerini arttırmak için Ripple ödemelerini entegre ediyor. ACH banka transferleri, Bitcoin, stablecoins ve diğer kripto para birimleri aracılığıyla ödeme çözümleri sunan Rocket Fuel Inc. Bugün Ripple ile ortaklığını duyurdu. İttifakın bir parçası olarak Ripple Payments dünya çapında daha hızlı ve daha uygun fiyatlı fiyat ödemelerine yönelik artan talebi karşılamak için Rocket Fuel'in ürünlerine entegre edilecek. Rocket Fuel'in Pay in Commerce, Rocket Fuel Mass Payout ve Rocket Fuel Cross Border B2B dahil olmak üzere şirketin temel teklifleri Ripple Payments'ı kullanacak. Pay in Commerce, tüccarların hem mağaza içinde hem de çevrim içi olarak kripto ve ACH ödemelerini kabul etmelerini sağlar. Mass Payout, kripto para birimi veya banka havalesi kullanarak küresel olarak birden fazla müşteriye ödeme yapma sürecini basitleştirir. Cross Border B2B, işletmelere blockchain teknolojileri ve stabil coins kullanarak sınır ötesine büyük meblağlar gönderme konusunda yardımcı olur. Rocket Fuel CEO'su Peter Jensen bu gelişmeleri 8-9 Kasım tarihlerinde Dubai'de düzenlenecek Ripple Swell etkinliğinde tartışmaya hazırlanıyor. Jensen, blok zinciri ve kripto para teknolojilerinin sınır ötesi para transferlerini önemli ölçüde geliştirebileceğine inanıyor. Rocket Fuel, Ripple'ın yenilikçi ödeme çözümlerinden yararlanarak üstün, daha hızlı ve ekonomik ödeme deneyimleri sunarak ticari işlemleri dönüştürmeyi hedefliyor. Ripple'ın ödemeler ürün başkanı Brandon Berry, Bitcoin, diğer kripto para birimleri ve blok zinciri teknolojisini kullanarak küresel değer alışverişinde devrim yaratmak için Rocket Fuel ile ortak vizyonun altını çizdi. Rocket Fuel'in ürünlerinin başarısı piyasada kabul görmesine ve mevcut ya da yeni ürünlerle rekabet etmesine bağlıdır. Şirketin faaliyetleri gelecekteki başarısı da mevcut ve gelecekteki hükümet düzenlemelerine tabidir.
Şimdi buradan ne çıkarıyoruz? Tabii ki yine XRP'nin altyapısının güzel bir şekilde kullanıldığını ve ödeme araçları için XRP'nin yeniden hayata konulmaya başlandığını, hayatta yer almaya başladığını görüyoruz. Tekrar tekrar bunları görmeye başladık. İlerleyen süreçte bunların biraz daha artmasını açıkçası bekliyorum. Özellikle ülkeler çapında da yine bu gibi gelişmeleri yakın zamanlarda görebileceğimize inanıyorum. Özellikle Ripple şu sıralar çok fazla gündemde olduğu için hem şirketlerin hem yatırımcıların gerçekten gündeminde XRP olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında bir diğer haberimiz de yine investing.com'un haberi arkadaşlar. Önde gelen bir avukat ve Crypto Love'ın kurucusu olan John Deaton, çarşamba günü kripto para yatırım stratejisinde önemli bir değişiklik olduğunu açıkladı. Başlangıçta ağırlıklı olarak Bitcoin ve Ethereum'dan oluşan bir portföye sahip olan Deaton, ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na karşı devam eden yasal savaşının ortasında dijital varlığa olan güvenini yansıtarak Ripple'ın XRP'sine yaptığı yatırımı arttırdı. Daha önce Deaton'ın Bitcoin varlıkları XRP yatırımlarından 10 kat, Ethereum ise 4 kat daha fazlaydı. Şimdi ise potansiyel büyümesine olan inancı nedeniyle XRP'ye daha fazla yöneliyor. Bu değişim SEC'e karşı yasal bir zafer kazanacağına olan güveniyle beslenen duygusal bir değişim gibi görünüyor. Deaton, Bitcoin'in geleceği konusunda iyimserliğini koruyor ve piyasa değerinin altınınkini geçeceğini öngörüyor. Yani Bitcoin'in geleceği altının piyasa değerini geçeceğini öngörmüş. Bu tahmin lider kripto para birimi için birim başına 500 bin doların ötesinde potansiyel bir fiyat artışına işaret ediyor. Gerçekten imkansız diyemiyoruz. İlerleyen zamanlarda belki 5 sene, 10 sene, belki 2 sene içerisinde bu fiyatları belki görür ama şu an için gerçekten gözümüze fazla geldiğini söylemek istiyorum. Ayrıca Deaton, XRP'yi hızla büyüyen sınır ötesi ödemeler sektörünün ayrılmaz bir parçası olarak görüyor. 2021 yılında müşteriden işletmeye sınır ötesi ödemeler 2.8 trilyon dolara ulaşırken işletmeler arası, kıtalar arası ödemeler 150 trilyon doları aştı. Daha 2023 yılında küresel ödeme işlemleri 190 trilyon dolara ulaştı ve 2030 yılına kadar 290 trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Deaton'ın XRP'ye artan yatırımı bu geniş pazardaki potansiyel payından kaynaklanıyor. XRP'ye yönelik bu kaymaya rağmen Deaton, Ethereum'un düzenleyici avantajı konusundaki endişelerini de dile getirerek Ethereum'un kurucu ortağı Joseph Lubin ve yatırımcı Mike Novogratz'ın diğer projedeki benzer uygulamaları kınarken SEC'e övdükleri için eleştirdi. Eski SEC yetkilisi William Hinman'ın Ethereum'un kurucu ortağı Vitalik Buterin ile yaptığı görüşmenin ardından Hinman'ın Ethereum'un merkezsizleştirilmesine ilişkin konuşmasında yapılan değişikliklerin incelenmesi çağrısında bulundu. Deaton aşırı iyimser XRP fiyat tahminlerine yönelik kuşkularını dile getirirken esprili bir şekilde bunların gerçekleşmesi halinde çok memnun olacağını da sözlerine ekledi. Yatırım yaklaşımı ve SEC'e karşı verdiği yasal mücadeleler kripto para portföyünü şekillendirmeye devam ederek yalnızca piyasa eğilimlerini değil aynı zamanda düzenleyici kararların dijital varlıklar üzerindeki etkisini de yansıtıyor demiş. Şimdi Deaton'ın belli başlı konularda dokunduğu yerler var. Bunlardan bir tanesi Bitcoin'in piyasa değeri altınınkini geçecek. Bu da Bitcoin'in 500.000 dolar olması anlamına geliyor. Yakın tarihte görür müyüz bilemiyorum. Şu anda 37.000 dolar seviyesinde Bitcoin. Şuradan bakalım. Evet, 36.900 dolar. Ya 37.000'leri de gördü yanlış bilmiyorsam. 36.990'ı görmüş. 37.000'i henüz görememiş. Belki ilerleyen saatlerde 37'yi görürüz. Her neyse, haberimize devam edelim. İlki o. Sonrasında zaten az önce paylaştığımız işte deniz aşırı ödemelerde, sınır ötesi ödemelerde XRP'nin kullanım alanının artması burada XRP'yi Deaton için çok daha kıymetli yapmış. Bu nedenle de Bitcoin'dense biraz daha fazla XRP almış. Belki Bitcoin de vardır yine portföyünde ama XRP'nin miktarı Bitcoin'e göre biraz daha artmış. Onun dışında bir de Ethereum'la ilgili bazı şeyler söylemiş. Bakalım ilerleyen süreçte XRP'de neler olacak? Dediğimiz gibi XRP teknoloji açısından, dijital para olma açısından diğer altcoin'lerin birazcık önünde ve bu da onu diğer coin'lere kıyasla biraz daha kıymetli yapıyor. Hem altyapısı güzel hem halihazırda önemli bir dava içerisinde ve bu davanın da aslında Ripple lehine çıkması gibi bir sonuç bekleniyor. Öyle de olursa zaten artık Ripple'ın önünde durulamaz diye düşünüyorum. Bakalım hep birlikte ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar. Şu an için XRP'de söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.